Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Reventure oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bu oyunun tamı tamına 100 sonu var. Evet, bu tane daha önce duymuşsunuzdur. Bir kere ben bu yok bitirmemiştim de bayağı bitirmeye yaklaşmıştım. Sonra nedense bıraktım. Hatırladım, bazı ilk sonu yapacağım. Bu son biraz kolay. Zaten en kolay sonlardan biri. Bakalım daha ne kadar bekletecek bizi böyle. Aha. Boş gün. Eğer full yatakta durursanız birkaç dakika böyle bir şey oluyor. Evet, gördüğünüz gibi birini tamamladık. Her sonu yaptıktan sonra da bir canınız gidiyor. Eğer ücretsiz indirecekseniz telefonda, bilgisayarı tam bilmiyorum. Ücretsiz indirecekseniz Lite'ı var. İnternette bu. Bir de galiba paralı olanı, yani normal olanı internetsiz de oynayabiliyorsunuz. Şimdi kralın yanına gidelim. Merhaba kral. Sen konuşuyor musun? Yok, bir dakika. Şuraya şöyle. Heh. Acaba ilk bacadan mı girsem yoksa kedi sonu mu? İlk önce şu sonu yapacağım. Alalım hemen şuradan. Hemen şöyle kediyle. <laughs> Yatakta. Kedi eş. 11. son. Güzel. Son canımız. Kolay sonlar olduğu için şurada da kaç kişinin bu sonu yapabildiği yazıyor. Kedi olduk. Pavlov'un evi. Ha, onun için kılıca ihtiyacımız var. O zaman şimdi hop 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 girelim şöyle içeri. <laughs> Reventure oyununun bir kopyasını verdi. Herkes oyuna bayıldı ve 11, 10'da 11 bir şey. Bir dakika. Bir can aldım. Noel Baba olduk. 2 ay sonra. Yıl 1, gün 69. Hemen şöyle gidelim. Ben Pavlov değilim, Noel Baba'yım. Biraz saygılı ol. Buradan gitmemin sebebi daha kolay. <laughs> Anlarsınız şimdi. Hop. Bekle, sana geçmeyeceğini söylemiştim. O karma beni ya. Buraya gel. What the? Şu kan yemeği. Ha, bunu biliyorum. Depoda yemekler var. Orada da bir son var. Ana, senin ben. Şimdi kaleye mi gitsem? İlk önce Noel Baba'yım. Sen iyi bir çocuk olmadığın için sana hop hop yüksek geçit. Ananı. Yosun tutmuş mağara. Buraya da bir geliş şekli vardı da sonra gösteririm onu. Ne diyor? Karanlık. Burada ne var? Ha, ay, hayır ya. Ay. Son anda tutundum. Ha, burada da şey var, neydi? Eğer tüm oyun yapımcıları hepsi bir yerde saklanıyor. Şuradan da ipucunu alalım. İpucu sonları yapmanıza yardım ediyor. Yapımcılarının her biri buraya geliyor. Eğer tüm oyun yapımcılarını öldürürseniz oyunda da 5 tane element taşı var. Onları da toplamanız gerekiyor. Oyunda bir sürü şey var ya.
Ama Pablo iyiydi. Dönmeye hazırdı. Bekle, hayır değildi. Roll Rock. Dördüncü son. Bir dakika. 3 hafta sonra. Çabuk iyileşmişiz ya. Yani hem bir uçurumdan düştük hem de ayrıca neydi? Kafamıza kaya indi. Ha. Çabuk iyileşmişiz demiştim de. Böyle bir şey mi vardı ya? O gün Pablo evinden çıktıktan sonra bir taşa takıldı. Aynı anda iki son. Yok lan, birbirine kolay sondu. Kaçıncı sonmuş bu? Beşinci. Nasıl denk geldi lan? Bundan önceki son da dördüncüydü. Ben şöyle devam edelim. Aynı gün. Yani herhalde çok aptalca bir düşüş. Yar 90. Evet lan. Çabuk çabuk. Abi yürüyün gidin. Unuttum niye yukarıdan çıkacağımı. Hop. Çok fazla bu tarafa gittik ya. Biraz bu tarafa gidelim. İyi tutundum. Ama ben senin selamun aleyküm. Artık daha yavaş yapıyoruz çünkü ağırlık mantığı var. Bir de eğer çok fazla eşya alırsanız ipucu sandım onu ya. Böyle sağdan hop. Nasıl atladım lan ben o kadar? Hadi bak, yok ya, kalkana gerek yok. Aa yok, önden geçeceğim illa. Aç lan kapıyı. Yok, almayacağım. Kalsın.
Diğer tarafa gidersek.
Bundan mı gelecek?
Yok. Bir kalp götürdü. Tahmin et ne oldu? Onlar da tam olarak onu aldılar. <laughs> Lütfen bunu nerfleyin. Nasıl lan? <laughs> Dördüncü... Bir dakika, devam edelim. 4 gün sonra. 84'ü mü? <laughs> Bu oyun küfürlüymüş. Onu anladık. Ben aslında şey bekliyorum. Neydi? Tam yetti. Selam Kaya. Aa, ipucu. Galiba geri çıkabilirim buradan. Evet. Bakın eğer kayı şurada bomba var. Onu alıp kayayı patlatırsanız bir son oluyor muydu onu hatırlamıyorum da. Buradan kolay bir geçiş yolu oluyor. Ya. Hop. Heh. İlk önce bir yukarı bakacağım.
Ha, bunu da biliyorum. Buna eğer tüm eşyaları koyup bir doldurursanız bir son daha oluyor. Yok, ben aşağı ineceğim. Aha, burada. Yol. Alalım. Bunu seviyorum. Zaman düdüğü. Hop. Kebap. Maalesef. Yani ne kadar bir eşya da olsa ağırlık yaptığı için. Aha. Düğmeye basmam gibi bir şansım yok galiba. Düşelim bari aşağı. Evet, kaçış yok. Bu aynı anda birkaç son yapmanıza yarıyor. Bizimle top gibi oynuyorlar ya. 15. Evet dedim. Uy.
Ya çık artık sen de ne inanıyorsun ya? İki gündür bir kadın burada.
Hemen hoppa.
Yine yetişemedim. Ay ben böyle. İşin. Hop. Suyla kaplı mağaralar. Hayır hayır. Anan. Ay. İpucu. Bir şey de yetişeyim ya. Hop. Aa, ben kapıyı açmayı da unuttum. Zaten açsam ne olacak? Çıkamam ki. Aha.
Anne!
Yüzmeye gitmek.
Ya.
Ha, bu son galiba şapkayı bırakıyorduk. O yüzden karakter böyle. Evet, bir son daha.
Hadi. 10'a kadar sayıyorum. 10, 9, 8,
Karalord falan her şey.
6, 5, 4, 3, 2, 1,
9. Ve hepsini 3 tane son yaptık ve hepsi bir gün içinde.
9, 8, 7, 6, 5, 4.
Uzay zaman polisi. Şapkam gitti ya. Beklemesin.
Şu daha kolay gitmek için hop. Kel Pavlov. İsmini ayarlasaydım keşke. Aa, kuşun yuvası oluştu. Ben almak istememiştim. Her neyse. Ejderhanın yanına gidelim. Tabii ama ilk önce lav biblosu. Bu çok önemli. Bak buradan gidilmiyor. Buradan sonra gidelim. Ejderha ile mi savaşsam? Buraya tekrar gelirim. Ejderha öldü. Canavar avcısı. Bir dakika. Pavlov amcamız. Heh, evet, kılıcım artık benim evimde galiba. Küçük Pavlov.
He?
Selamun aleyküm.
Yıkadım.
Şuradan gidelim. Ondan sonra binelim. Ha. Bura sonrası için. Ateş taşı. Nasıl çıkacağım? Aha buldum. Ya hay ben senin. Hadi. Ha. Eşyalarını kurban etmek için. Eşyaları kurban etmek. Oy. Ben tepeye çıkamam ki. Bir sonunu yaptık en azından. Uç balonu.
Her neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.